Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Recep Akbulut, One More International Double Diamond lideriyim ve sizlere kazanç ve kariyer planını anlatacağım. Aslında benim beş yıl önce çektiğim bir video vardı ama on yıllık firma dedi ki dünyada her şey gelişiyor ve değişiyor. Ben de bu gelişim ve değişime ayak uyduracağım. Daha fazla güçlü rekabet edebilmek için yeniliğe gidiyorum dedi ve One More iki nokta sıfır güncellemesiyle kazanç ve kariyer planını bambaşka bir şey yaptı. Öncesinde şunu söyleyeyim. Network sektörü gerçekten inanılmaz bir sektör. Çünkü istediğin zaman, istediğin yerde, istediğin insanlarla istediğin kazancı elde edebileceğin sıfırdan en çok milyoner çıkartan bir sektör. Ya o kadar güzel ki lifestyle ile birlikte ne yapabiliyorsun? İşini de yapabiliyorsun. Zaten beni takip edenler az çok bunu görüyorlar. Şimdi dostlar şunu söyleyeyim size. E, network sektörü gerçekten çok büyük. Artık bir futbol endüstrisi, bir film endüstrisi, müzik endüstrisi gibi düşünün bunu. Çünkü bakın iki bin yirmi beşte altı yüz elli milyar doları geçmiş bir ticaret hacminden bahsediyorum. Yani bir trilyon dolara doğru giden bir ticaret. Ve neredeyse sıfır sermaye ile dediğimiz yapılan bir iş modeli bu. Biz buna small franchising diyoruz çünkü bir telefon parası bile olmayacak rakamlarla büyük ticaret kurabiliyoruz zaman kaldıracı sayesinde. Dünyada bu sektörden hayallerine ulaşmış binlerce insan var. Türkiye'de de var. Eskisine göre bir tık daha iyiyiz ama Türkiye'de network sektörünün ben hala çok daha gelişmesi gerektiğine inanıyorum dostlar. Hızlıca bir kazanç planından bahsedeyim arkadaşlar. Burada Fast Start kazancı var. iki artı bir promosyon var. üç D dört D kazancı var. Takım bonusu var ve ben size perakende ile başlayayım öncelikle. Perakende gelir vardır ilk başta, o yazmıyor. Ne demektir bu? Klasik ticarette olduğu gibi bir malı alış fiyatı uygundan alırsın. Kar koyarsın, satarsın, kar elde edersin. Burada da var bu. Örnek veriyorum, sen elli bin liralık mal aldın. yetmiş beş bin liraya sattın bunu. Aradaki yirmi beş bin lira nedir? Senin karındır. Aynen böyle. Burada da daha fazla ürünü daha indirimli alıp üzerine kar koyup satış yapabilir ve bu işten gelir elde edebilirsin. Ürünlerimiz zaten insanların memnun kaldığı ve doğal tavsiye ettiği ürünler. Tıpkı benim gibi. Bakın şu an kolumda gördüğünüz gibi bantlarımı kullanıyorum. Vitamin bandı vesaire. Şimdi gelelim kazanç planına dostlar. Burada bayilik kısmı var. İşin bayilik kısmı şu demek. Bir müşteri fiyatıyla alırsın. yüzde kırk elli gibi bir karlılıkla satarlar sana ürünü. Müşteri fiyatından alırsın. Bir de indirimli almak istersin. Hangisini istersin aslında? Genelde herkes indirimli almayı tercih eder. Onların sattığı fiyattan değil de daha indirimli alıp bayi olmayı tercih edebilirsiniz. Bayi olmak demek daha indirimli ürün almak demek. İşin özeti bu aslında. Ve Fast Start geliri şunu söylüyor dostlar.
Kişiler bayilik olarak alışveriş yaptıklarında ne kadar puanlık alışveriş yapıyorlarsa onun yüzde yirmi beşini bir hoş geldin bonusu olarak bizlere verir. Mesela kişi yüz puanlık alışveriş yaptıysa firmadan yirmi beş dolar, örnek veriyorum bin puanlık alışveriş yaptıysa da iki yüz elli dolar gelir elde ederiz. Birinci gelirin mantığı budur. Ne kadar alışveriş yapmak isterse o kadar yapabilir. Yani yüzde bin arasında mesela üç yüz elli puanlık, dört yüz puanlık, altı yüz, yedi yüz elli ne kadarlık isterse alabilir. Bunların artıları var. Büyük paketlerin, onlardan bahsedeceğim. iki artı bir promosyonu ise arkadaşlar ürün firmalarında bir e, her ay aktiflik yapma zorunluluğu vardır genelde. Ama bu firma diyor ki ben böyle bir zorunluluk koymuyorum. Eğer kişi diyor elinde ürünü varsa, satış yapıyorsa zaten ben onu aktif bayi sayarım diyor. Ayda diyor iki tane minimum bayilik hangi paket olursa olsun satışı benim için yeterli. Ben diyor ona aktifliğini ben kendim yaparım firma olarak. Bir de yetmez diyor ki ben ona istediği üründen iki aylık hediye ederim. Bunu da yapıyor dostlar. Gerçekten çok tatlı hediye ürün. Ben yani çok çoğu zaman yapıyorum. beşinci yılım olmasına rağmen hala iki artı biri kazanıyorum. Ee, sizler de ne yapabilirsiniz? Kazanabilirsiniz ve istemiyorsanız ürün almak zorunda kalmazsınız aylık. Bu önemli bir detay. üç D ile dört çarpı dördü ben beraber anlatıyorum ve diyorum ki maaş gibi. Çünkü burada dostlar üç tane bayi yaptınız. üç tane indirimli müşteri elde ettiniz yani. Ve bunlarla birlikte altı yüz puan çevirdiğinde onlar da memnunsa ürünü tavsiye ediyorlar. Onlar da alıyor. O işin özeti bu. altı yüz puanlık oluşan cirodan ay sonunda biz ne yapıyoruz dostlar? yüz dolar bir gelir elde ediyoruz. Bu aynı üç kişiyle yapılan her altı yüz puanda her ay yüz dolar ekstra cebimize giren para. O yüzden ben maaş gibi diyorum. dört çarpı dörtte de üç kişi değil dört kişiye bayi oldu, sponsor olduğumuzu düşünün. dört kişiyle birlikte altı yüz puan değil bin puana ulaştırdığınızda ekibinizi her ay iki yüz dolar fix maaş gibi alırsınız arkadaşlar. İşte mutfak giderleri olsun, ne bileyim elektrik faturası, şusu busu, bunlar için iki yüz dolar gayet güzel bir rakam ve herkesin hani kolaylıkla kazanabileceği bir bonus arkadaşlar. Bu öyle çok zor değil yani, o yüzden bunlar basit kazançlar, güzel oluyor. Her zaman ticarette alırken kazanacaksın diye. Nasıl oluyor bu? Eğer daha az ürün alırsan burada hibrit sistem, hem binary var hem unilevel var bizde. Sağ sol denklikten kazanç elde ediyoruz. İki kol üzerinden ilerlediği için de biz haftalık çalışıyoruz dostlar. Haftalık çarşambalar eşleşmeye giriyoruz. Küçük paketten yüz puanlık paketten girmişse kişi yüzde on üç eşleşme kazanır. En büyükten girerse yüzde on dokuz, on beş, on yedi ara paketler olarak belirlemiş oluyoruz. Bu başlangıçta çok büyük bir farkmış gibi gelmese de ilerleyen süreçlerde cirolar arttıkça sağ sol kazanç da çok farklı oluyor dostlar. Kimse karını bırakmak istemiyor. O yüzden en hızlı şekilde altın pakete kendisini yükseltiyor. Benim tavsiyem en baştan altın paket girin. Çünkü bu işi ciddiye yapıyorsanız eğer, elinizde de ürünlerden bolca ve uygun fiyattan olmasını istiyorsanız, çünkü perakende de satıyorsunuz, muhakkak altın paketi tavsiye ederim sizlere.
Şimdi diğer kazanç planları matching, cash rank bonus, işte One More iki nokta sıfırın en önemli olaylarından bir tanesi, bunu anlatacağım. Ve araç bonusu dostlar. Gelelim matching bonusa, ama daha öncesinde tabii ki bir yeni kariyer sistemimizi anlatayım. on yedi tane yeni kariyerimiz var. on yedi tane dostlar. Şimdi neymiş bu kariyerler? İki kol üzerinde ilerliyoruz demiştim. İlk kariyer starter arkadaşlar. Kısa kolunda yüz puan yaptığında starter olursun. üç yüz puan yaptığında builder olursun. altı yüz elli puan yaptığında, e, bronze, bin puan yaptığında silver, iki binde gold, üç binde platinum, dört binde pearl, beş binde safir. Önceden bu puana kadar iki tane kariyer vardı sadece. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz tane kariyer var. Bu ne demek? Girenlerin daha hızlı ve kolay kariyere ulaşmasını sağlıyoruz. Çünkü kişi kazanma alışkanlığını elde ederse daha hızlı ilerler ve daha güçlü olur. Bu yüzden One More iki nokta sıfırın en güzel olaylarından bir tanesi on yedi tane kariyer basamağı belirlemiş olması dostlar. Geliyoruz ikinci aşamadaki kariyerler. Burada artık rakamlar büyümeye başlıyor. Ruby olduğunuzda yedi bin beş yüz puanla yapıyorsunuz. Emerald on iki bin beş yüz puan. Tam fotoğrafımın arkasında Diamond kariyeri yirmi bin puan. Double Diamond kariyeri şu an benim olduğum kırk bin puanla yapıyorsunuz. Haftalık olarak kısa koldan. Triple Diamond'da yetmiş bin, Imperial Diamond yüz bin, Imperial Blue Diamond üç yüz bin, Imperial Black Diamond altı yüz elli bin, Royal Diamond'da bir milyon puan. Yani burada artık kafa yanıyor dostlar. Haftalık kısa kolunuzda bir milyon puan çevirmek, birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Efsane bir şey. on yedi kariyerimizi bu şekilde anlattım. Şimdi geliyoruz matching bonusu. Matching bonusundan nasıl bir kazanç elde ediliyor bundan bahsedeceğim. Bunu da bir örnekle anlatacağım. Daha net kafanıza otursun diye. Çünkü şu tabloya baktığınızda özellikle işi bilmeyenler ya da yeni başlamış olanlar bu ne diyor yani anlamıyor tam olarak. Örnek verelim. Beni izleyen kişi sen. Senden bahsediyorum. Ben bu işe beş yıl önce başladım. Tamam. Nasıl başladım? Benim bel ağrım vardı. Bel fıtığı başlangıcı vardı. Bana bir tane dediler ki bu painless. Bunu kullan, çok iyi gelir. Dedim ki ne alaka bantla bel fıtığı vesaire. Ama dedim ki hani bu acıyı çekiyorum ben bilirim. Deneyeyim, ne kaybederim ki? Ağrıyı çünkü çekmek kötü. Ayakta duramıyorsun belli bir süre sonra hayat konforunu değiştiriyor vesaire. Bandı kullandım, iki paket kullandıktan sonra. Bu arada böyle bir tane iki tane kullananlara da söyleyeyim. Bir iki tane ile asla sonuç alamayabilirsiniz. Ben iki paket kullandıktan sonra sonuç aldım. Ve baktım ki belimdeki iyileşmeyi fark ettim. Hayatım değişmeye başladı. Çünkü sporcuyum, spor yapıyorum hep. Hep bu kas ağrılarını çekiyoruz. Ben dedim ki bende ışık yandı. Dedim ki bu bende işe yarıyorsa herkes de işe yarar ve bunun ticaretini yapmaya başladım. Yani ne yaptık? beş yıl önce bu bandı bana siz verdiniz. Tamam. Bu tavsiyeyi yapan kişi sensin bana. Okey. Ben <clears throat> bu işin ticaretine başladım ve bugünümüze geldik. Sizce ben bu beş yıllık süreçte neler yapmışımdır?
Bir bant kullandım sadece. Şu an baktığınızda arkadaşlar on binden fazla bayim olmuş. Sadece iki kişiyle başlıyorsunuz ama ekip bir yerden sonra öyle bir büyümeye başlıyor ki tanımıyorsunuz. Tanımadığınız insanlardan oluşuyor. Ben Mersin'deyim şu an ama kırk dört ülkede ekibim var. Tabii ki birçok yeri de gezdik, gördük, dolaştık ama ben buradayken pandemide başlamıştım. Telefonla görüşüyorduk. kırk dört ülkeye ulaşmış ekip. Çünkü ürünler güzel, insanlar ürünü kullanıyor, memnun kalıyor ve tavsiye ediyor. İşin özeti bu. Ve şu an benim aylık gelirimi söylemeyeyim. Örnek üzerinden vereceğim. Az çok tahmin edeceksiniz zaten birazdan. Ben aylık yüz bin lira kazanıyorum, örneğini veriyorum. Takım bonusundan yüz bin lira kazanç elde ediyorum. Çünkü matching takım bonusundan verilen bir şey. Benim sponsorum da sizsiniz. Okey. Benim aylık takım bonusu gelirim yüz bin lira. Benim sponsorum da sensin. Firma diyor ki Recep Akbulut'u kim işe aldı? Sen. X, Y, Z. Kimse artık karşıdaki şu an. Peki ben diyor Recep'e teşekkür ederim. Çünkü benim malımı, markamı dünyanın birçok yerinde, birçok ülkesinde ve binlerce insana ulaştırdı. Bundan dolayı da güzel bir gelir elde etti ve buna sebep olan kişi de sen olduğun için diyor. Emeğini boşa saymam. Onun gelirinin, takım bonusu gelirinin yüzde beşi kadarını sana versem dese nasıl olur? yüz bin liranın beşi beş lira sana aylık gelse nasıl olur? yüzde beş belki az geldi değil mi? yüzde on versem dese nasıl olur? on bin lira benden dolayı aylık sana geliyor. Asgari ücretin yarısı güzel para. Fena değil. Kira gibi. Kira da gerçi yok artık o kadar. on beş, yüzde on beşini verse nasıl olur? on beş bin lira. Güzel para. yirmi, yirmi bin lira. Gayet iyi. yirmi beş, yirmi beş bin lira aylık. Yani artık asgari ücret kadar ekstra bir ya da güzel bir kira geliri gibi düşünün. Niye peki? Beni bu işte tanıştırdığınız için. Bana bu ürünü verip bana sponsor olduğunuz için. Bana bayilik oluşturduğunuz için. İşin özeti bu kadar. Peki yüzde ellisi nasıl olur dostlar? yüz bin ben alıyorsam elli bin lira da ekstra olarak sana benden kesilmiyor. Nasıl olur? Matching'in mantığı bu işte dostlar. Tavsiye ettiğiniz kişi bu işte başarılı olursa bundan dolayı da sen gelir elde ediyorsun. Bu muazzam bir şey işte. Düşünün ki ben ayda iki yüz kazanıyorsam sen yarısı yüzde ellisini aldığını farz et. yüz bin lira gelecek ekstra. Bu rakamları düşünün. Bu bakın burada ben sadece birinci sıranızdaki bir kişiden örnek verdim. Birinci sıranızdaki yani first olarak aldığınız tek bir kişi olarak ben kendimden örnek verdim. Birinci sıranızda kaç kişi varsa hepsinin bu yüzdelerini alırsınız. İkinci sırası, üçüncü sırası, dördüncü sırası da var bu işin. Ben oralara şu an girmiyorum bile.
İşin mantığı şu. Sen diyor bulunduğun kariyerlere göre bu kişilerin kazançlarından yüzdeler alırsın. Dördüncü kariyerde başlar bu olay. En sona kadar da devam eder. Ortalama dört ile beş, altı üzeri kariyerlere geldiğinde güzel rakamlara dönüşür. Bakın Pearl kariyerinde daha daha güzel oluyor ama Ruby kariyeri çok önemli. Çünkü niye? yüzde elli veriyor bakın. İkinci sıradan da veriyor. Ruby kariyerine demek ki gelmek iyiymiş. yüzde elli kazanç elde ediyorsun. Ha ben ama onu aldım, yapabilir miyim? Ya zaten benim gibi bir adam alıyorsan bu işi zaten motivasyonu yüksek olacak. Otomatikman sen de bu işte başarılı olacaksın. Çünkü senin aldığın adam bu işte başarılı olmuşsa sen de başarılı olacaksın demektir. O yüzden ben negatif örnekleri vermeyi sevmem. Bazıları bana diyor ki ama diyor ben seni aldım ama diyor ben diyor yapabilir miyim? Ya benim gibi adam bulmuşsun, yapmama ihtimalin var mı? Öyle düşün. Bırak beni, ikinci, üçüncü Recep'i aramaya başlarsın hatta. Çünkü kazancı göreceksin. Bu şekilde matching'in mantığını anlattığımı düşünüyorum şu an. Gelelim dostlar cash rank. One More iki nokta sıfırın en önemli olaylarından biri de bu. Çünkü niye biliyor musunuz? Önceden biz kariyer şartlarında kendi bulunduğumuz kariyerin bir üst kariyerine geçtiğimizde bir defalık alıyorduk bu parayı. Bir defalık kariyer bonusu alıyorduk. Ama şimdi firma diyor ki artık diyor ben her hafta hangi kariyerde olduğun önemli değil. Hangi kariyeri gerçekleştiriyorsan ben her hafta sana bunu vereceğim diyor. Ve Silver kariyeriyle bu olayı başlatıyor. bin puanla başlatıyor. Yani kısa kolunda bin puan çevirmen ay, haftalık olarak, haftalık bu arada biz aylık değil, her hafta kazanıyoruz dostlar. Hafta, ayda dört defa kazanç elde ediyoruz. Haftalık olarak Silver'dan başlıyor, yüz dolardan yüz bin dolara kadar kariyer bonusunu her hafta tekrar ettiğin sürece kaç defa tekrar edersen alacaksın. İşte burada muazzam bir olay. Bu One More iki nokta sıfırın efsane olaylarından bir tanesi. Bu belki de birçok firmada olmayan bir özellik. İnanılmaz bir şey. Dostlar bakın, Silver'da yüz dolar veriyor, Gold'da iki yüz, Platinum'da üç yüz, Pearl'de dört yüz, Safire'i çevirirseniz beş yüz, Ruby'yi çevirirseniz yedi yüz elli, Emerald bin iki yüz elli, Diamond bin beş yüz, Double Diamond üç bin. Ben şu an bulunduğum kariyeri tekrar ediyorum. üç bin bir daha alıyorum. Triple Diamond beş bin, Imperial Diamond yedi bin, Imperial Blue on beş, Imperial Black yirmi beş, Royal Diamond'da yüz bin dolar ekstra olarak kariyerden dolayı bonus alıyoruz. İnanılmaz bir olay. Bu benim en çok sevindiğim olaylardan biriydi. Araç bonusuna gelecek olursak üç ay üst üste kısa kolunda on bin puan yaptığın takdirde ve, e, dördüncü aydan itibaren kısa kolunda on ile on beş arası puan çevirdiğinde dört yüz dolar ekstra araç destek bonusu alırsın. on beş yirmi arasına altı yüz dolar alırsın. yirmi yirmi beş bin puan arasında kısanda çevirirsen sekiz yüz dolar, yirmi beş bin ve üstü çevirirsen de bin dolar ekstra araç bonusu alırsın. Bu da çok tatlı bir kazanç modelimiz dostlar. Şimdi arkadaşlar kazanç planını anlattım ama One More iki nokta sıfırın ne gibi bir artısı olduğunu daha iyi anlamamız için size birkaç kariyer üzerinden örneklemeler yapacağım. Ortalama kazanç rakamları vereceğim. Daha net bir şekilde kafanızda oturmasını sağlamak için. Şimdi geliyoruz Bu tabloda her şeyi görüyorsunuz zaten. Burada kariyer isimleri, burada kariyerlerin puanları, burada cash rankler her hafta çevirdiğimizde alacağımız. İşte burada yeni farklardan bir tanesi. One More diyor ki ben daha adil bir sistem kuruyorum diyor. Daha çok çalışanın daha çok kazanacağı bir model ürettim diyor. Önceden belli bir flash out vardı. O flash out'a herkes takılabiliyordu. Şimdi diyor ki ben her kariyerin kendine göre bir flash out veriyorum. Bu sayede insanların daha üst kariyere çıkmasını hedefliyoruz ve daha çok çalışanın daha çok hak edeceği bir gelir modeli inşa ediyorum diyor. Burada her kariyerin kendine göre bir takım bonusu flash out'u var artık. Sağ sol eşleşmeden kazanacağı paralar. Burada kariyer şartları, kariyer şartlarındaki kişi sayıları ve buradaki az önceki anlattığım matching örneği. Asıl önemli olaya geliyorum. One More iki nokta sıfırın en güzel olaylarından bir tanesi de şu. Önceden iki koldan da kariyer çıkartma şartı vardı. Artık yok dostlar. Tek koldan en son kariyere kadar ulaşabilirsin. Tek koldan bütün kariyer şartlarını çıkartabilirsin. İşte bu efsane. Bu herkesi mutlu etti. Ee, özellikle bir kolu uzamış kişiler ne yapıyordu? Otomatikmen kariyere takılabiliyordu. Ama şimdi tek koldan hepsini ne yapabilir? Çıkartabiliyor. Bu çok güzel bir gelişme. Sizlere sadece dördüncü kariyer ve sonrasında haftalık yaptığınızda nasıl bir gelir tablosuna ulaşacaksınız? Bunun örneğini anlatıyorum dostlar. Hazır mısınız? Evet, dördüncü kariyere geldiğimizde cash rank'in başladığı kariyerden anlatıyorum, örnek vereceğim. Kariyer şartımız iki tane birinci kariyer çıkartmak. iki tane starter, iki tane sağında solunda yüz puan olan kişi first line olarak çıkartacağız. Biz altın paket başladığımızı farz ediyoruz. yüzde on dokuzluk dilimde sağ sol dengeden alacağız. Şimdi gelelim örneklere. Takım bonusundan ne kazandık? bin puan yapmıştık kısa kolumuzda. yüz doksan dolar gelir elde ettik. Kariyer bonusundan ne geldi? yüz dolar. Her hafta alıyoruz. Matching bonustan ne geldi? sekiz dolar. Bakın matching bonus başlarda çok büyük değildir ama sonradan çok güzel rakamlara gelir. Takım bonusuyla yarışır hatta, öyle söyleyeyim. iki yüz doksan sekiz dolar etti mi? Çarpı dört yapın. Çarpı dört yaptığımızda aylık bin yüz doksan iki. Biz haftalık çalışıyoruz. Haftalık kazanıyoruz çünkü. bin yüz doksan iki dolar. dört çarpı dörtten de iki yüz dolar geldiğini farz edin. Çünkü buna göre ayarladığımızda örneklemeyi. bin üç yüz doksan dolar eder. bin üç yüz doksan dolar on altı buçuktan. Kurumuz on altı buçuk arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Türkiye için, e, ve Kuzey Kıbrıs için sabit kur var. Çünkü dolar bizde çok, e, oynak bir, e, durumda olduğu için hani sabitlemek zorundayız. E, malum biz başladığımızda dolar dört lira filandı. Şu an oldu otuz beş, otuz altı, otuz yedi lira. O yüzden fiyatı sabitlememiz için, çünkü her gün fiyat değişmemesi için doları da sabitlememiz gerekiyor. Bu soru çok geliyor. Niye dolar sabit? Niye on altı buçuk? Çünkü biz başladığımızda dolar böyle değildi. Fiyatı da çok artırmak istemediğimiz için ortalama bir rakamda tuttuk. Ve kazancımızı da ona göre kazanıyoruz. Ama Türkiye dışında, yurt dışındaki bütün ülkelerde her yerde güncel kurdan satış yaparsınız. Güncel kurdan kazanç elde edersiniz. Bu arada Türkiye'de E, benim gibi Türkiye'deyseniz ve yurt dışında satış yapıyorsanız yine güncel kurdan kazanıyorsunuz. Türkiye satışlarınızdan on altı buçuktan. Şu anki dolar kuru da bu şekilde on altı buçuktan. Bunu da açıklamış olayım arada. bin üç yüz doksan iki dolar aylık dedik kazanç olarak on altı buçuktan yirmi iki bin lira yapar. Yani bizim dördüncü kariyer sadece kısa kolumuzda bin puan çevirdiğimizde asgari ücret, şu anki iki bin yirmi beş asgari ücreti yirmi iki bin lira gelir elde ediyorsunuz. Ekstra yaptığınız bir işten belki de. Bu işin en güzel yanı o. İstediğin zaman, istediğin kişilerle, istediğin yerde ve istediğin kazancı elde edebilme özgürlüğü sunuyor sana. Ben bu sektörü o yüzden çok seviyorum. Beşinci kariyere geçtik. Şartımız bir tane birinci kariyer, bir tane üçüncü kariyer çıkartmak. Bu kariyer şartlarını hemen ezberlemek zorunda değilsiniz tabii ki. Ezberleyemeyebilirsiniz. Bunu çalışa çalışa, öğrene öğrene, göre göre zamanla zaten çözeceksiniz. Ama bu kariyer videosundan notlar alarak ve üzerine giderek, pekiştirerek çözeceğiz zamanla bunu. Çünkü on yedi tane kariyer var normal. Beşinci kariyerde bir tane birinci kariyer, bir tane de üçüncü kariyer çıkarttığımızda şartını sağlamış oluyoruz. iki bin puan kısamızda döndüğünde takım bonusundan üç yüz seksen dolar geldi bakın. yüzde on dokuz aldık. Kariyer bonusumuzdan iki yüz dolar geldi. Matching'den on dört dolar geldi. Totalde beş yüz doksan dört dolar. Çarpı dört iki bin üç yüz yetmiş altı dolar aylık geldi. iki yüz dolar da üç D dört D'den geldi. iki bin beş yüz yetmiş altı dolar çarpı on altı buçuk kırk iki bin beş yüz liralık gelir elde ettiniz. Asgari ücretin iki katı arkadaşlar. Sadece iki bin puanlık eşleşmeyi dört hafta boyunca yaptığınızda aldığınız rakam bu. Asgari ücretin iki katını kazanıyorsunuz. beşinci kariyerde çoğu insanın rahatlıkla yapabileceği bir iş bu. İnanın bana. Geliyoruz bir üste. altıncı kariyere geldiğinizde arkadaşlar üç bin puan yaptınız. Bir tane ikinci kariyer, bir tane de üçüncü kariyer size bağlı kişilerin olması. Şartlar da kazanca göre otomatikman tabii ki ekibindeki insanlara da kazandır. Onlardan da sağlam liderler çıkart ki sen de büyük kazan diyor firma. Takım bonusundan yüzde on dokuzdan beş yüz yetmiş dolar aldık. Kariyer bonusumuzdan üç yüz dolar aldık. Matching bonusundan yirmi yedi dolar aldık. Haftalık sekiz yüz doksan yedi dolar. Çarpı dört yaptık abi. üç bin beş yüz seksen sekiz. iki yüz dolar ekledik. üç D dört D'den. Kolay geliyor zaten. O dedim ya, hep geliyor yani. Onu yapmak basit. üç bin yedi yüz seksen sekiz çarpı on altı buçuk altmış iki bin beş yüz iki lira kazanç elde ediyoruz. altmış bin lira güzel rakam arkadaşlar Türkiye şartlarında. Ve buradan inanın bana orta tempo çalışmayla buna ulaşabilirsiniz. Çünkü ürünler çok iyi. İnsanlara ürünleri bir defa vermeniz yeterli. İnsanlar o ürünleri kullanıp tavsiye edecekler doğal olarak ve düzenli olarak da ürünleri alışverişte kullanacaklar, emin olabilirsiniz. Şimdi gelelim yedinci kariyer, dört bin puan yapıyoruz kısa kolumuzda. Bir tane üçüncü kariyer çıkartacağız bize bağlı. Bir tane de dördüncü kariyer çıkartacağız.
Takım bonusundan ne aldık? yedi yüz altmış dolar. Kariyer bonusundan ne aldık? dört yüz dolar. Bu arada kariyer bonusları arkadaşlar, kariyer puanının yüzde onu. Kafanızda kalsın bak, ezberlemenin kolay bir yolu. Kariyer puanın kaçsa yüzde onu cash rengin, yani kariyer bonusun cepte. dört yüz dolar buradan geldi. Matching artıyor bakın. altmış üç dolara çıktı. Matching başlarda çok büyük değil ama sonradan dediğim gibi güzel rakamlara geliyor. bin iki yüz yirmi üç dolar çarpı dört, dört bin sekiz yüz doksan iki dolar eder. iki yüz dolar üç D dört D'den geldi. beş bin doksan iki dolar on altı buçukla çarptın. seksen dört bin lira aylık kazanç elde ettin. yedinci kariyeri ortalama haftalık yaptığında. İnanın bana seksen dört bin lira güzel bir rakam. Çevrenizde kaç kişi bunu kazanıyor bir düşünün. Bu işe girip bu rakamlara ulaştığınızda emin olun sizinle çalışmak isteyen insan sayısı artmaya başlayacak. Ben bu rakamları ulaştığım zamanları hatırlıyorum. Gerçekten hayatımda değişimler başlamıştı. Tatiller değişiyor, hobiler değişiyor, ortamlar değişiyor. Her şey daha güzel oluyordu. sekizinci kariyere geldiğimizde dostlar beş bin puan yaptığımızda artık burada üç tane first istiyor bizden artık firma. Çünkü diyor ki sen büyük rakamlar kazanmak istiyorsun. O zaman diyor ekibinden de biraz kazanan insanlar çıkart ki ben seni biraz daha ödüllendireyim. Bir tane birinci kariyer çıkartıyorsan çok zor da değil. Bir tane ikinci kariyer, bir tane de beşinci kariyer. Güçlü bir tane liderin olsun istiyor firma. Ve takım bonusundan dokuz yüz elli dolar aldık. Kariyer bonusundan beş yüz dolar aldık. Matching'den yüz elli dolar. Haftalık bin altı yüz dolar etti. iki yüz dolar üç D dört D'den geldi. altı bin altı yüz on altı buçukta çarptığımızda yüz bin liraya açtınız. Hayırlı uğurlu olsun. yüz sekiz bin dokuz yüz T L'lik gelire ulaştınız dostlar. sekizinci kariyeri ortalama tekrar ettiğinizde. İnanın bana ultra zor değil. Kolay demiyorum ama ultra zor değil. Yani şu an dışarıda özellikle özel sektörde çalışan birçok insan inanın bana belki sevmediği ortamlarda çalışıyor. Şurada gerçekten sistemi anlasın, doğru insanlarla konuşsun. Bu sektörde başarılı olmuş insanlarla konuşsun, boş yapanlarla değil. İnanın bana bu rakamlara ulaşabilirsiniz. Hayal değil. Aylık yüz bin üzeri kazanca ulaşmak hele hele günümüzde inanın bana zaten olması gereken bir rakam. yüz binin altında kazanç elde etmek bu devirde hayatımızı sorgulatabilir. Kolay demiyorum ama değecek. dokuzuncu kariyere geldiğimizde yedi bin beş yüz puan yaptığımızı görüyorum. Bir tane birinci kariyer, bir tane üçüncü kariyer, bir tane de altıncı kariyer şartımız var. üç kişiyle. Takım bonusundan bin dört yüz yirmi beş geldi. Kariyer bonusundan yedi yüz elli, matching'den üç yüz elli altı, haftalık iki bin beş yüz otuz bir, üç D dört D'den iki yüz dolar geldi. on bin üç yüz yirmi dört dolar kazandınız. on altı buçuktan çarptınız. yüz yetmiş bin lira kazanç elde ettiniz dostlar. yüz yetmiş bin lira.
Belki birçoğumuz bu rakamlara hayatında ulaşmamış olabilir. İnanın bana bu sektör sayesinde ulaşabilirsiniz. İnanın bana ulaşabilirsiniz. Zor değil. Sadece inanacaksınız ve gereken emeği göstereceksiniz. Ürünler zaten kendisini satıyor. Ürünü al, kullan, tavsiye et. Aynı şeyi kopyala, bu kadar. Binlerce ürün sonucu alıyoruz. Binlerce. Ben bizzat ürün sonucu almış başlamış birisiyim. De az önceki verdiğim örnekte bu bandı bana sen verseydin şu an sen bu ticaretin içinde büyük paralar kazanıyordun. O yüzden sen bu ürünü birilerine vermezsen zaten birileri, bizler, benim ekiplerim o insanlara bu ürünleri zaten ulaştıracaklar eninde sonunda. Neden sen ulaştırmayasın? onuncu kariyeri ve üstü arkadaşlar artık muazzam. Yani buradaki rakamlar ütopik gelebilir size. Gelmesin. Onu da söyleyeyim. onuncu kariyeri yaptığınızda, ortalama tekrar ettiğinizde haftalık olarak aylık on yedi bin dolar kazanırsınız. iki yüz seksen bin liralık bir rakama denk gelir. on birinci kariyerde yirmi beş bin dolara aylık ortalama kazancınız olur. dört yüz on yedi bin gibi bir rakama ulaşırsınız. on ikinci kariyer kırk dokuz bin dolar ortalama kazançla sekiz yüz on altı bin gibi bir rakam. Ya inanılmaz bir şey. Ben daha burayı, burayı göremedim. Allah var söyleyeyim. Burayı göremedim. Ama inşallah iki bin yirmi beşteki hedeflerimden birisi o. on üçüncü kariyerde artık aylık bir buçuk milyon arkadaşlar, şaka mı? on dörtte iki milyon aylık gelir. on beşte beş milyon, on altıda yedi milyon, on yedide on altı milyon, bir milyon dolar gelirden bahsediyorum. bir milyon dolar gelir ne demek ya? İşte bu sistemin One More iki nokta sıfır bize bunu sundu. Önceki modelde flash out'lara takıldığında max kazanacağın iki yüz üç yüz bin dolardı. Şu an bir milyon dolara kadar kazanç elde edebiliyorsun. Buralar ütopik gelebilir. Ama bunu dünyada yapan, Türkiye'de yapan bir sürü insan var. Neden sen olmayasın? Her şey bir hayalle başlar. Ben futbolcu olma hayaliyle büyüyen bir gençtim. Olmadı. Okulu tercih ettik. Üniversite okuduk, bitirdik. Ama network sayesinde o hayallerime ulaşma fırsatı buldum. Hatta belki de daha kolay oldu. Futbolcu olduğunda birçok şeye dikkat edeceksin. Ama burada istediğin zaman, istediğin yerde, istediğin kişilerle, istediğin kazanca ulaşabilme şansın var. Tabii ki çalışarak. Çalışmadan ekmek yok. Ama çalışırsan da bu sektör gerçekten emeğinin karşılığını veriyor. Dünyanın en adil ticaret modeli. Özellikle sermayeniz yoksa. Sermaye dediğim gerçekten bir telefon parası bile olmayacak minicik rakamlara, bir arkadaşınla gittiğinde akşam yemeği yediğin rakamlarla bu ticaretler yapılıyor arkadaşlar. Öyle ben size şu rakamları kazan, aylık bırak onu ya, yüz bin lira kazanabileceğim bir iş modeli sun-, sunun desem bana ne kadar sermaye istersiniz benden? Aylık ben yüz bin lira kazanmak istiyorum kar desem benden sermaye ne kadar istersiniz bugün, bir düşünün.
En az beş milyon, on milyon gibi rakamlar, sermayeler gerekir. Hangimizde bu paralar, kaçımızda, nüfusun yüzde kaçında bu rakamlar var? Çoğunda yok. O yüzden network sektörü gerçekten değerli. Small franchising dememizin sebebi bu. Küçük rakamlarla insanların memnun kaldığı ürünlerin ticaretini yaparak yüksek gelirler elde edebilme şansı sunuyor. Network sektörü gerçekten ciddiye alınması gereken bir sektör. Ve elimden geldiğince sizlere bu kazanç planının One More iki nokta sıfırın mantığını anlatmaya çalıştım. En büyük artılarından bir tanesi tek koldan bütün kariyer şartlarını sağlayabiliyoruz. En önemli olaylardan bir tanesi bu. E, aktifliklerimizi eğer iki artı bir yapamadıysak diyelim o aylarda yüz puandan değil seksen puandan yapabiliyoruz. Bu da güzel bir artı. Üçüncü, cash rankler, garanti kariyer bonusları inanılmaz. İnanılmaz. One More iki nokta sıfır hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Eğer bu fırsatı henüz değerlendirmediyseniz, bu işe henüz başlamadıysanız sosyal medya kanallarından bana ulaşabilirsiniz. Eğer bu işin içerisindeyseniz de bunları bilmek zorundasınız. Çünkü yaptığınız işi bilmezseniz işinizi büyütemezsiniz. Bu videoyu çekme nedenim özellikle işe başlamış arkadaşlarım kazanç kariyer planını bilmiyorum olamaz. Bunun üzerine çalışıp öğrenebilirsiniz. Bu videoyu defalarca izleyin. Notlarınızı alın. Emin olun oturacak ve ekibinizi büyüteceksiniz ve bu işten hayallerinize ulaşacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.